Hepinize yeniden yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir ders çalışma günlüğümle karşınızdayım. Neler çalıştım, kaç saat çalıştım onları göstereceğim. Şimdi öncelikle bugün 9 saatlik bir çalışmam oldu. Benim için verimli geçen bir gündü diyebilirim ama bayağı yoruldum. Ama şimdi neler yaptığımı göstereyim isterseniz. Öncelikle bugün deneme sınavına girdik. Yanıt Yayınları'nın bir denemesiydi. Zaten şöyle söyleyeyim, deneme sınavının süresi çalışma saatime dahil. Ama şöyle, yani hadi 3 saat sayalım. 3 saat deneme sınavı olsa 6 saat benim bireysel çalışmam. Ama 4 saat, yani 5 saate yakın da zaten dershane vardı, ders olarak vardı. Yani totalde bir 15 saate falan geliyor aslında. 14 saate geliyor. Ama şimdi yani onu söylemiş olayım da sonrasında şey olmasın. Ve 3 saatte deneme, 5 saatte dershane, 20 saat <laughs> falan oluyor gibisinden şey olmasın. Hesaplamıyorum bu arada, sallıyorum saatleri. <laughs> Sonra şey demeyin, toplama çıkarma bilmiyor mu diye. Biliyorum evelallah <laughs> falan diyormuşum. Neyse, şimdi neler yaptığıma geliyorum. Denemeye girdim dediğim gibi, onun işte şeyini yaptım. Analizini yaptım. Açıklandı direkt zaten. Çok ahım vahım şahım bir deneme değildi. Salak saçma dikkat hataları yapmışım. O yüzden kendimden nefret ediyorum. <laughs> Niye böyle bir şey yaptığımı bilmiyorum ama dikkat hatalarım olmasaydı daha güzel olabilirdi diye düşünüyorum. Ama yine de çok bir olayı olmayan bir denemeydi. Yani girenler varsa da zaten söylerler. Hani gereksiz. Ya ben öyle görüyorum. Dikkat hatalarım yüzünden düşük geldi. Başka hiçbir olayı yok. Daha sonrasında da problemler, şu kitaba başladım. Ama zaten kolay kısımlarıyla başladığı için onlardan birazcık çözdüm ama çok güzel soruları var ileride ÖSYM testlerinde. Onlara geçeceğim de. Şimdi öncelikle şuraları çözeyim dedim. Buraya da çözdüm işte daha sonrasında denemeden çıktıktan sonra. Bu arada dershanede de 2 ders fizik, 2 ders kimya ve 2 ders biyoloji dersleri vardı daha sonrasında. Daha sonra bir tane de Türkçe paragraf denemesi çözdüm. Çünkü bunları aslında deneme sonrası çözmek istemezdim ama ödevim de olduğu için çözmek zorundaydım yani. Yoksa denemede zaten çözmüşüm. Üstüne matematik çözsem daha iyi olurdu. Bu da işte göstermeye gerek yok bu kadar. 2 tane branş denemesi çözmek zorundaydım ödevde. Daha sonrasında da bir tane AYT fen denemesi çözdüm.
O da böyle şurayı çözmedim. Çünkü orada bir canım sıkıldı. <laughs> Canım sıkıldı. Böyle 3D'nin bir de 3, 4, 5'inkini de çözdüm. Fen denemelerini. Bu şekilde çözdüm. Bir de şey var. 3D'nin bu arada eski geçen yılın denemelerinden, tamam mı? Onlardan almıştım ben bir ara. O yüzden şey yaptım. Matematiklerini de çözmeye şey yaptım. Çözmeye baktım 3D için. Yani şimdi ilk 20 soruyu falan çözdüm de iki tane sorusu falan beni delirtti o sırada. Şu anda biraz da akşam gece olduğu için, akşam olduğu için diyecektim. Gece olduğu için inşallah ondan çözememişimdir. <laughs> Elim ayağım titriyor. Galiba uyuyamayacağım. Çünkü aklıma geliyor sürekli sorular, gitmiyor. Zaten ben kafamı koyduğumda o soru yoğunluğunu hani yani aklımdan çıkaramıyorum, anladınız mı? Şimdi o soruyu düşüneceğim, düşüneceğim. Yarın da hocaya soracağım. Zaten yazdım sor diye. Getireceğim yarın bu şeyi. Denemeyi hocaya soracağım. Şurada da 3D'ler duruyor. Onları çözeceğim. Onlar zaten çok iyi. O yüzden yarın da AYT çalışmasında zaten görüyor olursunuz. Bugün de videonun sonuna gelmiş olayım o halde. Dediğim gibi denemenin de analizini de çıkardım bir yandan da. Çünkü direkt açıklandı zaten. Bu şekilde o zaman videonun sonuna geleyim. Sizler neler yapıyorsunuz? Kaç saat çalışıyorsunuz? İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Her zaman söylüyorum, yine söyleyeyim. Başarı emeğe aşıktır. Çalışmaya devam ediyoruz. Çünkü emek olmadan yemek olmuyor. Olamıyor daha doğrusu, biliyorsunuz ki. Biraz Sancar'ın bir sözünü söylüyordum. Ben zekaya değil azme inanıyorum diyor. Ben de azme inanıyorum diyeyim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok çok mutlu olurum. Her zaman da söylüyorum, güzel yorumlarınız için çok çok teşekkür ediyorum. O halde bir sonraki videoya kadar hoşça kalın.